Ah!
İyisin değil mi? Hadi gidelim. Ayağına sıcak su koyalım. Daha iyi hissedersin.
Merhaba.
Merhaba. Nice yıllara.
Teşekkür ederim.
Aileni göremedim. Bütün ailen burada olur sanmıştım.
Hadi ama Preeta, ailemin partide ne işi var? Ben okuldan ve iş yerinden arkadaşlarımı çağırdım sadece. Çok keyifli bir parti. Eğleneceğine eminim. Birlikte eğlenelim mi? Hadi, gel hadi.
Tamam.
Lütfen tanışın. Adı Preeta.
Preeta!
Evet Preeta. Kendi nişanlım olur. Yakında evlenecek.
Oo, harika.
Harika.
Ayrıca okul yıllarımdan beri o sevgilimdir.
Dipak neden yalan söylüyor ki?
Hadi Preeta. Pembe yalanlar bunlar. Eğer benim arkadaşlarım görücü usulü evlilik yaptığımı öğrenirlerse herkese rezil olurum. Benimle alay ederler. Okul yıllarından beri senden hoşlanıyorum değil mi? Ama beni hep görmezden geldin. Babanın teklifimi kabul etmesi için çok uğraştım değil mi? Sonunda oldu. Ama arkadaşlarımın bunu bilmelerine hiç gerek yok canım. Preeta, evime ilk defa geliyorsun. Şimdi buraya gelmişken gezmek istemez misin? Gidelim.
Preeta nerede? Oo, demek Dipak Preeta'ya kendi evini gezdiriyor. Bu iyi oldu.
Preeta hadi. Gelsene. İşte burası bizim odamız. İkimiz için canım. Kişisel ve bize özel odamız. Burada sadece ikimiz ve aşkımız olacak. Umarım ne demek istediğimi anladın. Bir şey söylemeyecek misin? Nasıl odamızı beğendin mi canım ha?
Çok güzel.
Öyle mi? Peki benim hakkımda ne düşünüyorsun ha? Hoş mu yoksa sevimli mi? Seni seviyorum Preeta. Beni hep heyecanlandırıyorsun. Senin çekingenliğin ve bu güzel saçların beni çok etkiliyor Preeta.
Ne oldu?
Hiçbir şey.
Hadi ama tatlım, neden utanıyorsun ki? Biz yakında nişanlanacağız. Okuldan birisini ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun, öyle değil mi? Arkadaşız da. İşte bu yüzden seninle evlenmek istedim Preeta. Ayrıca yarın nişanlanıyoruz. Hadi Preeta lütfen. Benden çekinme. Seninle yakınlaşmak istiyorum. Ayrıca bugün doğum günüm. Bence bir öpücük alabilirim.
Sen gelince parti canlandı. Uyuşuk uyuşuk oturuyorduk.
Öyle mi?
İnan bana canım. Senin gibi bir kızla daha önce hiç tanışmadım.
Bak canım, bu en iyi arkadaşım Rahul. Geçen hafta kız arkadaşıyla 4 günlüğüne Goa'ya gitti. Halbuki onlar nişanlı bile değillerdi Preeta. Beraber Goa'da çok eğlendiler. Beni yanlış anlama. Bence artık birbirimizi daha iyi tanımamız gerek. Lütfen fazla düşünme Preeta. Benim komşum ve aynı zamanda en iyi arkadaşım Şurap, kız arkadaşını evlenmeden önce Manali'ye götürdü. Bunda bir sakınca yok Preeta. Birbirimizi tanıma fırsatı bulmalıyız. Sevip sevmediğin şeyleri öğrenmem için de iyi bir fırsat değil mi? He? Lütfen benden kaçma Preeta. Seni zorlamayacağım. Yarından sonra seninle nişanlanacağız zaten. Bir öpücük benim hakkım değil mi?
Nişanlımı tuzağa düşürmeye utanmıyor musun?
Yaptım. Çok da iyi yaptım. Güzel olmak benim hatam değil canım. Lütfen hata ettim, beni bağışla. Bundan sonra böyle elbiseler giymem, olur mu? Yüzümü de senin gibi asla böyle boyamam. İpek saçlarımı da hep toplarım. Ama yine de ben hep güzel görünürüm. Ve sevgilin beni gördüğü zaman tekrar gözlerini benden alamayacak canım. Bu benim suçum mu? Tatlım. Sevgilin nerede? Ah! Gel bakalım. Ben bir karar verdim. Siz ruh eşisiniz. Çünkü sevgilin korkak ve sen de aptalsın. İkiniz de çok zavallısınız. Aptallar. Ve ayrıca size göstereyim. İşte bu kart. Bu biricik ve aptal sevgilin bana verdi. Ve aramamı istedi. Peki bunu niye istedi? Bu da senin sorunun. Bu kart sende kalabilir canım. Ve ayrıca sana yaptıklarının farkına varırsan bu korkak ve yalancı sevgiline benim adıma da 2 tane okkalı tokat at. Aa, bu arada eğlenmeye bakın.
Seni çocukluğumdan beri sevdiğimi biliyorsun, öyle değil mi? Hatırlasana. Okul yıllarında hep senin peşindeydim ben. Başını kaldırıp bana bakıncaya kadar ailene evlilik teklifi yollamadım. Birbirimizi seviyoruz. Fırsatımız da var. Bir öpücükten ne çıkar ki? Doğum günü hediyen olsun.
Aslında ben Deepak, bu doğru olur mu hiç bilmiyorum canım. Ayrıca bizim aramızda aşk yok ki. Görücü usulü evlilik.
Bu senin için öyle olabilir Preeta. Benim için aşk evliliği. Konuyu değiştirme. Doğum günü öpücüğünü hak ettim bence. Sadece bir öpücük. Beni geri çevirme lütfen. Hayır deme lütfen.
Deepak.
Hay aksi. Eyvah, Preeta 3 kez aramış. Bu olamaz. Tehlike sinyali.
Dipak, lütfen. Bu hiç doğru değil.
Peki neden?
Preeta. Ah tanrım, sanırım yanlış zamanda geldim. Çocuk musunuz? Özel anlar özel kalmalı. Kapıyı kilitlemeliydiniz. Ama zararı yok. Ben varım. Kapıyı kilitlerim. İyi eğlenceler. Hoşça kalın. Ve ayrıca... Niye geldiğimi unuttum. Babam telefonda. Doğum gününü kutlayacakmış. Müsait değilsen sorun değil.
Hayır, hayır.
Gerçekten.
Telefonu ver, konuşacağım.
Emin misin?
Evet. Evet amca. Teşekkür ederim. Tam zamanında geldiler. Biz de seni özledik. Keşke burada olsaydınız. Evet amca. İyi günler.
Babam bizi endişelendiği için aramış olmalı. Bizi merak etti. Artık gitmeliyiz.
Geç oldu, gitmeliyiz. Eve gitmeliyiz.
Dipak, telefonum.
Tamam.
Hoşça kal Dipak. Bu çok iğrençti. Yani ikiniz o odada ne arıyordunuz anlamadım. Daha evlenmediniz. Kusura bakma ama bunu senden hiç beklemezdim abla.
Hayır Shristi, ben bir şey yapmadım. Aslında ben onu reddettim ama...
<laughs> Affedersin abla, şaka yaptım. Keşke şu yüz ifadeni görebilseydin. Oldukça şaşkın görünüyordun ve kendinden geçmiştin abla. Söylesene, zamanında orada olmasaydım ne yapacaktın? Tokat mı atacaktın yoksa?
Shristi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.